Herkese merhaba, ben Buse Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım kozmetik alışverişini göstereceğim. Öncelikle ben farklı markalardan, yani sadece gratis vesaire değil, yani içinde Kiko da var, başka markalar da var, Maybelline var. Farklı markalardan yaptığım bir alışveriş oldu. Farklı sitelerden yaptım. Yani Amazon'dan falan da aldığım oldu. Bunları ve şuradaki bir gratis poşetimiz var. Yani benim için son zamanlarda yaptığım büyük alışverişlerden de hem sürekli kullandığım ürünleri aldım, hem de daha yeni denemek istediğim ürünler vardı. Onları aldım. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Bana güvenebilirsiniz. Yani sonuçta para veriyoruz. <laughs> Ben hem çalışıyorum hem öğrenciyim falan. Şimdi arkadaşlar hangisinden başlasam? Uygun fiyatlı bir lip gloss önerisiyle geldim. Şunun kapağını <laughs> düzeltelim. Şöyle bir lip gloss. Mega Shine Golden Rose'un. Şöyle bir dakika. Şöyle yapayım. Fiyatlarını inanın hiç hatırlamıyorum. Faturaları da aslında yani aklımda değil. Yani bazılarını gratisten aldım. Gratisten bunu bulabilirsiniz. Şu an ne kadardır bilmiyorum ama 110 civarı falan galiba. Öyle bakabilirsiniz. Sonra Beaulis'ten yine uygun fiyatlı bir markadan devam edelim. Far paleti aldım. Şöyle bir far paleti. Yani bunlar zaten benim hep sürekli günlük hayatta kullandığım renkler ve gayet kullanışlı oluyor benim için. Sonra benim favori ürünüme Kiko'ya gelelim. Kiko Ruj gerçekten istiyordum. Ve öğrenci olduğum için fiyatı da birazcık bana <laughs> tuzlu geldiği için pek alamıyordum ama aldım. <laughs> Şöyle 22 numarası koyu bir renk. Benim zaten ten rengim beyaz ve dudaklarım koyu alt tonlu olduğu için ben açık tonları pek kendime yakıştırmıyorum. Yani daha böyle ben buradayım diyen şeyleri seviyorum ve şu an dudağımda bu var. Bu gerçekten benim favorim. Yani çok severek aldım. Severek kullanıyorum. Yani aramızda bir aşk var bununla. Ondan sonra gelelim şuna. Bu da işte yani piyasaya göre yine piyasada çok popüler ama işte ne bileyim bence bana hitap etmedi. Yani Rengi birazcık bana hitap etmedi ve açık tonda. Aslında çok güzelmiş gibi duruyor ama yani esmerseniz ya da buğday tenliyseniz, böyle özellikle renkli gözlüler falan, bence onlara çok güzel gider. Yani ben beğenmedim açıkçası kendimde duruşunu. Ama tabii insan hani çok böyle nude seviyorsanız alabilirsiniz. Bu 35 numarasıydı. 15 numarası daha güzel galiba. Yani bilmiyorum. Ben de öbürkünü de denemek istiyorum ama bir taraftan yani ben sadece lip gloss seviyorum galiba. Yaz kış lip gloss insanıyım. Bu da böyle bir şey. Sonra şöyle bir şey aldım, göstereyim. Yani bunu dudak yağıyla birlikte kombin yapmak için aldım. Yani birlikte sürerim, daha güzel durur. Hem uygun fiyatlı. Renkleri de bence çok güzel. Ben bunların yapısını seviyorum. Mat bir ne bileyim kışlık bir ton olmasını da seviyorum açıkçası. Hani hem kışlık hem ne bileyim böyle daha canlı bir şekilde sanki yaza uyarlarmış gibi hani daha parlak dudaklar. Yani ben onu da seviyorum. Sonra geldik benim liseden beri en favori şeyime. Liseden beri buna bayılıyorum. Ya gerçekten hani ben bunu lisede keşfettim. O kadar güzel ki yani kirpiklerime bir bakar mısınız? Şu an yani hem çalıştığım için hem okullarım, daha finallerim yeni bitti ve ben şu an video aşkına geldim nedense. Yani dedim ben bunları çekmem lazım. Yani hep YouTube'a düzenli içerik üreteceğim. Şöyle bir maskara, rimel. Ben buna bayılıyorum. Gerçekten bu benim <laughs> yani en sevdiğim rimelim. Ben hep bittikçe alıyorum. Su geçirmez. Su geçirmez ne? Waterproof. Su geçirmez mi oluyor İngilizcesi? Suya dayanıklı. Suya dayanıklı. Evet. Bundan kullanıyorum. Ondan sonra niyeyse yanlış söyledim. <laughs> Sanki İngilizce bilmiyormuşum gibi o kadar. Yani çok iyi olduğu söylenemez de aşırı kötü de değil. Şöyle Maybelline'in rimel değil, eyeliner'ını aldım. Bu eyeliner'ı gerçekten çok güzel. Hani yani ilk defa denedim bunu. Ben hep ya uygun markalı alıyordum. Uygun fiyatlı. Uygun markalı artık öğrenci olduğum için uygun markalı, <laughs> uygun fiyatlı ürünler alıyordum. Ama bunu denediğimde gerçekten çok memnun kaldım. Çünkü sanki ne bileyim yapısı şöyle söyleyeyim. Ucu ince olduğu için yani daha bana kolay eyeliner çekmemi sağlıyor. Daha böyle güzel. Yani hani ince ve güzel. Ben bunu çok beğendim.
Şöyle sivilcelerim de olmasa keşke. Fondöten sürsem bile kapanmıyor. Kapatıcı almadım. Bu kadar şeyi alıp kapatıcı almayı unutmuşum. Şöyle bir highlighter aldım. Şöyle. Bunların hepsini aşağıya yazarım numaralarını falan. Oradan bulabilirsiniz. Yani kaç numarası falan diye şey yapmayın. Adlarını falan yazarım. Highlighter parlıyor şu an ya. Şöyle göstereyim. Highlighter'ı al. Highlighter aldım. Gerçekten güzel. Ama bana çok böyle parlak parlak seviyorum. Yani bu benim istediğim parlaklıkta değil, daha çok gündelik. Ben daha böyle ışıltılmayı seviyorum. Hani o yüzden pek bana uymadı. Ben daha çok böyle ben buradayım, parıldıyorum <laughs> diyen highlighterları seviyorum. Ama bu da güzel. Gündelik olarak güzel. Kötülemiyorum hiçbir şeyi. Böyle bir bronzer aldım. Bunu gratis çalışanına sormuştum. Hani bana hangi renk gider? Ben bronzer aslında seviyorum. Ama uygun fiyatlı aldım. Çünkü artık her gün sürmek istiyorum. Yani her gün sürmeye böyle bir şey aldım. Ve kapatıcı almayı unutmam konusunda ne düşünüyorsunuz? Şu an hala kapatıcı almak istemiyorum. Çünkü cildim daha da kötü oluyor. Fondöten sürüyorum, kapatıcı sürüyorum. Sivilce kremimi sürmem gerekiyor. Gerçekten böyle cildime bakar mısın? Yani şöyle kötü oluyor. O yüzden yapmam lazım. Şöyle bir bronzer. Bunun da numarası kaç? Bronzer. Nerede yazıyor ki? Ya da adı. Son 195. Şöyle bir şey. Oje aldım. Aslında bir tane daha almıştım ama onu koymayı unutmuşum buraya. Bir tane de bu elimdeki olanların numarasını aşağıya yazarım. Bir tane de onu almıştım. O da Flormar Joy'un serisindendi galiba. Bu da çok güzel bir kırmızı. FC66. Bunu iyice bir göstereyim. Çok güzel bir bordo burada da. Yani gerçekten bordo oje arasındaysanız, çok güzel bir bordo istiyorsanız bu tam sizlik. Hem de bunlarda şöyle bir şey var. Tek katta sürünce gerçekten matlık sağlıyor. Yani böyle hani diğer ojelerde böyle bir tek katta sürünce istediğiniz verimi alamıyorsunuz ama bunlarda ben bazen tek kat sürüyorum. İkinci katı sürmüyorum. Yani iki kat sürmüşüm gibi oluyor. Yani bu Full Color serisi Flormar'ın. Ben liseden beri sürekli bunu ojelerden kullanıyorum genelde. Bazen diğerlerinden de alıyorum ama bunları ayrı bir seviyorum. Hani o opaklığı yakalayabildiğim için. Sonra gelelim şu poşetimize. Şimdi arkadaşlar Şu TikTok'ta olan şeylerden ben almamıştım ve ben saçlarıma çok düşkünüm. Şu an saçlarımı şöyle göstereyim. Şöyle uzunlukta. Ve ben saçlarımı aşırı derecede bakım yapmayı seven, böyle saç bakım yağlarıyla, saç bakım kürleriyle, saç bakım maskeleriyle kafayı bozmuş biri olarak dedim ki ben de bunu alayım. Hem de almışken iki tane alayım. Ya ben bunları aldım ama benim sanki saçlarımı kabartıyor bunlar. Yani hani güzel geliyor. Gerçekten ferahlatıyor. İşe yaradığını hissediyorum. Öyle bir hissiyat da veriyor. Yani çok şey kullanıyorum. Hangisi iyi geliyor bilmiyorum ama hani ben bunların biraz böyle saçlarımı kabarttığını düşünmeye başladım. Dipleri sanki kabarıyormuş gibi geliyor bana. Benim saçlarım biraz kabarmaya meyilli bu arada. Yani biraz değil, bayağı bir. Şu an duştan çıktım. Hani daha böyle sakinler. Çünkü biraz nemliler. Yani bunları sürdüğümde sanki böyle bir kabarıyormuş gibi geliyor. Ama onun dışında yani iyi bir şeyi var. Güzel. Yani saçları dökülmesini önlüyor galiba. Çünkü ben bunu bir ay kullandım. Ama memnun kaldım. Fakat saçlarımı kabarttığı için çok da kullanmayı bıraktım. Bunları anneme verdim. Ondan sonra geliyoruz benim aşkıma. Ben bundan bayağı bir bitirdim arkadaşlar. 3-4 kutu bitirdim. Bunun kanalımda videosu da var. Size güvenerek söylüyorum, bunu alın. Saçlarınızın böyle uzamasını şahit olacaksınız. Benim saçlarım şu an duştan çıkmış haliyle ve hiç kurumadılar da. Ve saçlarımın şekli birazcık bozuk. Nedeni de açıcı sürdüğüm için. Benim saçlarımın rengi aslında daha çok bakır kızıl, diplerim gibi. Fakat ben canım kendim saçlarımı birazcık oynamak için, işte açmak için saç açıcı kullandım. Pişman mıyım? Çok da pişman değilim ama sürekli saçlarımı maşa yapmak istiyorum. Düzleştirmek benim yüzüme gitmiyormuş gibi hissediyorum ama düzleştirici de alabilirim belki. Hani merak ediyorum, o kadar uğraşabilir miyim de. Maşa yapmak daha kolay bence şu saça, şöyle bir dalgalı saça. Ama düzleştirmek, dümdüz olması daha zor çünkü kabarmaya meyilli olduğu için ya beni çok uğraştırır gibi geliyor. Şu saç bakım maskesine gelelim artık. Benim saçlarımı bırakalım. <laughs> Şu saç bakım maskesi arkadaşlar da Supergro, şöyle göstereyim. Gerçekten güzel. Yani hani böyle saçlarınız uzuyor, ondan sonra dökülmesini önlüyor. Ben çok memnun kaldım. Fakat saçtan arınması biraz zor. Yani böyle mesela saçlarınızı 2-3 defa yıkıyorsanız, ben 4-5 defa bile yıkadığım oluyor yani banyoda. Çünkü çıkmıyor. Ondan sonra ben bunu gece sürüyorum. Sabaha kadar bu benimle.
Yani uyuyorum. Ondan sonra uyanıyorum. Saçlarımı yıkıyorum. Yani saçlarım mesela duştan çıktım böyle oluyor. Benim saçlarım kuru yapıda zaten. Benim işime geliyor. Hani yağlı hissiyatı vermiyor bana. Çünkü saçlarım zaten çok kuru. Saçlarınız kuruysa, kıvırcıksa, elektriklenmeye meyilliyse, mesela benim saçlarım bu kadar normalde sakin değil. Ben size bunu öneririm. Bunu alın, uygulayın. Sonra içiniz rahat eder. Yani böyle çok rahat edersiniz. Saçlarınız kabarmaz o kadar. Saçlarınızın sakinleştiğinizi gerçekten çok net görürsünüz. Hindistan cevizi yağı da uçlarına sürüyorum bu arada. Bunu diplerine, Hindistan cevizi yağını uçlarına. Onu yeni almadığım için göstermedim. Stoklamamıştım da Hindistan cevizi yağını. Zaten her zaman indirime giriyor. Bunu yeni aldım. Bugün sürdüm daha. Yani hani paketini yeni açtım. Öyle söyleyeyim. Bu son zamanlarda aldığım şeyler yani bunlar. Çoğunu kullanıyorum aslında. Birkaç tane de denemek istediğim ürün vardı. Onları denedim. Genel olarak makyaj malzemesinde açıkçası hani çok aşırı aşırı her şeyi tabii yani denemek isterim de <laughs> birazcık öğrenci olduğum için daha böyle uygun fiyatlı markalar kullanmayı tercih ediyorum. Ama asla merdiven altı ürün kullanmıyorum arkadaşlar. Siz de kullanmayın. Yani hani gidip de uygun diye işte 1 milyonculardan falan asla kullanmayın. Yani öyle şeyler hem zarar veriyor hem de onların yani ne bileyim yeniden alınabilecek bir şey sonuçta bu. Hani sağlığınıza hiçbir şey önemli değil. Yani ben sevmiyorum öyle şeyler. Bu da saç maskesiydi. Yani bu maskeyi de kullanın. <laughs> Benim size tavsiyem bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık sıklıkla görüşeceğiz. Yani ben haftada bir video atmaya karar verdim. Aslında gün de belirledim. Ama muhtemelen bu videoyu attığım gün değil. Yani düzene oturtabilirsem her şey çok güzel olacak benim için. Yani ben çocukluğumdan beri video çekiyorum aslında bir nevi. Ve video çekmeyi çok seviyorum. Kıyafet alışverişim var. Başka video planlarım var şu an. Onları da çekip size sunmak istiyorum. Aslında sunmak da değil, böyle konuşmak istiyorum. Kendimle konuşmayı da seviyorum artık. <laughs> Öyle bir vibe oldu yani burada aç kamera 10 dakika boyunca konuş. Çok güzel bir şey bence konuşmak. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.